Merhaba arkadaşlar. Alya'nın size bugün bir gösterisi olacaktı.
Anne benim boyalarım nerede? Boyalarım nerede?
Boyaların nerede? Ama biz bugün boya oynamayacaktık anneciğim. Ne oynayacaktık?
Anne boyam babamla gitti mi?
Evet anneciğim, orada kalmış. Şimdi seninle balıklarımızı, yapbozlarını yapalım mı? Hı? Ben hemen kızıma buradan yapbozları varmış, onu getireyim. Balıklı yapbozları yapalım Alya'yla. Gel anneciğim. Koş, koş. Alya hemen bunları bulsun.
Anne.
Efendim? Evet, Alya şimdi yapbozları yapacak. Hadi anneciğim bunları boz. Şimdi tekrar yapalım. Evet, oltasını attı. Balıkları yakalamaya çalışıyor.
Bunun burası nerede?
Onun orasına ne olmuş? Onu tutamıyor. Onu elimizle alalım. Elimizle koyalım. Evet, Alya'ya aferin. Tamam, onu kenara bırakalım. Hepsini yapacak şimdi Alya. Aferin sana, çok az kaldı.
Güzel.
Aferin sana, çok az kaldı. Anneciğim baştan yapma ama.
Baştan yapalım.
Baştan olmaz anneciğim.
Baştan.
Tamam peki, sen nasıl istersen. Hadi bakalım. Hadi anneciğim. Hadi bul bakalım. Yakala.
Bunu.
Evet, yakala, onu yakaladın. O ne Alya?
Ananas.
Hayır, deniz atıydı o. Yakala. Aferin, onu kenara bırakabilirsin. Tuttuklarını kenara bırak anneciğim. Tuttuklarını kenara bırak. Tutman lazım. Şöyle tutacaksın. Kaldıracaksın. Evet, bunu kenara koyacağız böyle. Şimdi sıra. Evet, onu da yakala, kenara koy.
O ne?
Yakala, kenara koy onu da anneciğim.
O ne?
Neymiş o? Hadi sen söyle. Yakaladın. Hadi kenara koy. Hadi bunları şöyle yapalım. Sen bunları diz bakalım. Alya bunları şimdi yerlerine yerleştirecek. Hadi bakalım, bul şimdi.
Ben bunu.
Diz bakalım o nereye? Aferin kızıma. Olmadı ama yerleştiremedin. Aferin Alya'ya.
Evet anneciğim, yapacaksın. Aferin sana. Aferin. Aferin kızıma. Hepsini yapabiliyor. Doğru yapıyor Alya. Evet. Onun yeri de orası. Aferin sana. Bakalım hepsini bulabilecek mi? Evet, o da oldu. Evet, evet, çok az kaldı, çok az kaldı. Aferin sana. Alkış, alkış, alkış kızıma. Aferin sana. Şimdi yakalayacak. Yakala anneciğim. Evet, hop, sepetimizi atalım. Sepetimizi getirelim, sepetimizi atalım. Onu tutamıyoruz anneciğim, düşmüş o. Evet, onu tut, tut. Tut anneciğim. Parmağını çek, parmağını çek, parmağını. Evet, evet, şimdi yakalayacaksın. Hadi bakalım. İşte oldu. Kenara koy hadi anneciğim onu. Oldu anneciğim. Aferin sana. Evet, yakaladı. Evet, yakala bakalım, yakala. Alya balık tutuyor. Oltasını attı şu anda. Balık tutuyor. Aferin Alya'ya. Aferin kızım.
O ne?
Ne anneciğim?
Balık.
Evet, hepsi balık anneciğim, hepsi.
Bu ne?
Balık. Aferin sana. Onu tutamıyoruz, öbürlerini tutalım anne. Aferin kızıma. Deniz atı mı o? Evet. Evet kızıma aferin. Ne kadar güzel tutuyorsun. Aferin. Ama o tutulmuyor. Çünkü bak bunun burası kopmuş. İşte oldu.
Bunu buldum.
Tamam anneciğim, ona dolduralım. Bu sepetimiz olsun. Buna koyalım.
Başka daha var mı?
Evet anneciğim var. Hadi atabiliriz. Hadi balıkları buraya koy bakalım. Dur anneciğim, onları toplayalım. Evet, hadi koy bakalım şimdi. Tuttuğumuz balıklarını buraya koyabiliriz.
Aferin sana. Aferin sana. Hepsini yakala anneciğim. Hepsini, hepsini. Aferin kızıma. Evet, şimdi. Şimdi onları tekrar dizelim mi? Ya da sen bana dondurma yapmak ister misin? Alya, dondurma yapalım mı?
Ay.
Dondurma yapalım mı?
Hayır.
Neden?
Çünkü dağılıyorsun.
Çünkü sen dağıtıyorsun annem.
Olmuyor.
Olacak anneciğim, sığacak sığacak, sıkıştır. Sıkıştır annem, sıkıştır. Ay, ay hepsini döktük. <laughs> Hadi topla bakalım şimdi. Nereye düşmüşler? Nereye düşmüşler? Topla hadi. Evet, işte buldu. Dondurma yapmak ister misin?
Ama benim koltuğum nerede?
Nerede anneciğim? Bulalım mı? Kalk bulalım. Koş, dondurma araban orada seni bekliyor. Dondurma arabana koş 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 koş.
İşte.
Koş, dondurma arabanla oynayalım mı?
Hmm.